Dünya'dan daha yaşanabilir gezegenler var mıdır? Bu soru bilim insanları ve uzay araştırmacılarının yıllardır merak ettiği bir konudur. Bugüne kadar keşfedilen gezegenler arasında yaşamın var olma olasılığına sahip olan potansiyel adaylar bulunmuştur. Dünya'dan daha yaşanabilir gezegenler, yaşanabilir bölge olarak adlandırılan bir bölgede yer almalıdır. Yaşanabilir bölge bir yıldızın etrafında suyun sıvı halde bulunabileceği, gezegen üzerinde hayatın var olma potansiyeline sahip olan bölgedir. Bu bölgedeki gezegenlerin yeterli bir atmosfer, uygun sıcaklık ve su gibi önemli faktörlere sahip olması gerekmektedir. Keşfedilen yaşanabilir bölgedeki en ünlü gezegenlerden biri Güneş sistemi dışındaki Kepler 452b'dir. Bu gezegen Dünya'ya benzer bir boyuta ve yıldızına benzer bir yörüngede bulunmaktadır. Ancak bu gezegen hakkında daha fazla bilgiye sahip olmak için daha fazla araştırmaya ihtiyaç vardır. Peki neden bu yaşanabilir gezegenlere gidemiyoruz? Bu konuda birkaç temel zorluk bulunmaktadır. İlk olarak yaşanabilir bölgedeki gezegenler uzak mesafelerde yer aldığından mevcut uzay araçlarıyla ulaşması oldukça zor ve zaman alıcıdır. İkinci zorluk ise yaşanabilir gezegenlere olan seyahatler için gereken uzun mesafeler ve zaman, insanların mevcut ömrü içinde ulaşılamayacak kadar uzun olabilir. Örneğin Dünya'ya en yakın yaşanılabilir gezegen olan Kepler 452b, Dünya'dan yaklaşık 1400 ışık yılı uzaklıkta. Bu demek oluyor ki ışık hızının %99.9'una ulaşabilseydik bu gezegene ancak 1400 yıl sonra yetişebilirdik. Fakat mevcut uzay araçlarıyla ışık hızının en fazla %0.6'sı kadar hıza ulaşabiliyoruz. Bununla birlikte uzay keşifleri ve araştırmaları hızla ilerlemektedir. Kim bilir, ileri teknolojiler gelecekte daha hızlı ve uzak mesafelerdeki gezegenlere ulaşmamızı sağlayabilir.